Hepinize yeni bir videodan merhaba. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Arkadaşlar çok uzun zamandır video çekmiyorum. Ama size anlatacağım çok fazla şey var. O yüzden şunu şuradan kaldırıp siz de bir yere sabitleyip başlayalım. Öncelikle tekrar tekrar hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz kanalıma. Ama şunu da söylemek istiyorum ki çok yıprandık. Çok yıprandık. Evet. Şimdi aşağıya gittim. Fırına yemeğimi bıraktım. Ve direkt dedim ki ben bugün kamerayı açmalıyım çünkü artık hayatımda bir şeyleri düzene koymam gerekiyor. Süreç beni genel olarak hayatla ilgili yeni yaşımda pek şey karşılamadı, iyi karşılamadı. Şu an makyajsızım, pijamamlayım. Ödev yapmam gerekiyor, teslimlerim var ve çok yoruldum. Hani bu videonun galiba bir başlığı olacak, yoruldum. Bilmiyorum, süreçte gerçekten hiçbir şeye yetemediğimi hissettiğim, en çok yıprandığım, hayatta bir şeyleri çok başarmak isteyip bunun için çok çaba gösterip ama ekonomik, mental, fiziksel anlamda çok yorgun hissettiğim bir süreçti. Zaten biliyorsunuzdur, en son bir iki ay önce falan video attım. En başından başlayacak olursak direkt öyle gireyim. Hatta bir yandan da kahvemi yapayım. Hem de güzel böyle bir kahve eşliğinde biraz kendime anlattığım, biraz da sohbet ettiğimiz bir video olsun istiyorum. Normal şartlarda bir önceki videoda söylemiş olmam lazım. Ya da çekip çekip asla atmadığım videolardan <laughs> birinde söylemişimdir mutlaka. Bir video serisi yapmayı planlıyordum. Bu arada bugün günlerden 13 Haziran, yani neredeyse sınava birkaç hafta kaldı. Yani YKS'den bahsediyorum. Geçen zamanlarda tercih zamanında Balıkesir Üniversitesi ile ilgili bir video çekmiştim. Bu süreçte de yine böyle bir seri videosu yapayım ve güzel faydalı bir içerik belki olabilir diye düşünerek böyle bir şey planlamıştım. Ama süreçte sanırım kendime çok zaman tanımıyorum. Dinlenmiyorum ya da dinlendiğimi zannediyorum ama kendime çok yükleniyorum. Zaman ilerledikçe, hayatım bir yere gittikçe kendimi sürekli bir kalıba oturtmaya çalışıyorum. Örnek veriyorum, 3. sınıftasın, bir işe gitmiş olman gerekiyordu. Stajını bitirmiş olman gerekiyordu. Şunu yapmış olman gerekiyordu. Şu kadar birikim, işte şuraya gitmiş olman gerekiyordu. Bunu hala yapıyorum. Hani bu konuşmayı, bu bilincin farkında olduktan sonra düzelteceğim bir şey değil bence. Ama şöyle ki biraz durmayı öğrenmem gerekiyor sanırım. Sürekli hareket hali, ama biliyorum yani kendimi de tanıyorsanız eğer kendinizi gerçekten, ben kendi açımdan söyleyeyim. Durduğum anlarda yoruluyorum. Öyle hissediyorum. Çünkü biliyorum durduğumda kendi kendime, zihnime, bedenime çok yükleniyorum her anlamda. Yapacaklarım, yapmak istediklerim, yapmadıklarım veya bunları hayata geçirememe nedenlerim üstüne. Ve genelde eğer bu Kaynaklıysa işte ailem, arkadaşlarım, çevrem, iş, eğer staj yaparsam bunlar, çekincelerim. Bunlar gözümün önüne geldikçe, bunları düşündükçe sanırım dinlenmek ya da durmak, mola vermek bana daha büyük bir eziyet haline geliyor. Ve süreci sanki mental anlamda fiziksel olan kısmından daha çok yıpranarak geçirecekmişim. Yani mesela yorulurum, yorgunluğumda bir problem yok. Bu arada çok uzun zamandır böyle cilt bakım rutini tarzı şeyler yapıyorum kendime. Bunları da indirimden almıştım. Biliyorsanız hepsi burada da bazen marka günleri oluyor ve o şekilde aldım. Bayağı uygun bir fiyata da geldi. Bir yandan da o yüzden cilt bakımımızı yapalım. Yani en azından mental sağlığımızı kaybediyorken bari cildimizin güzelliği bir noktada iyileştirsin. Süreçte çok yıprandığımı hissettiğim oluyor. En son sanırım öyle bir şey söyledim. Ya dediğim gibi durduğum anlarda mental anlamda kendime çok yükleniyorum. Hani diyorum ki keşke böyle yapmasam kendime ama bunu da durduramıyorum. Süreci iyi yönetmek istediğim her an daha da kötüye gidiyormuş gibi geliyor. Durduğumda kendime çok yükleniyorum. Bu tür şeyler yaşayan var mı aranızda? Ya da bilmiyorum ben mi bu kadar çok düşünüyorum? Çünkü ben gerçekten bir şeyleri çok düşündüğümü farkındayım yani. Hani bir şeye başlamadan önce yap ve bitsin, anlatabiliyor muyum? Ama onu o düşünme süreci beni sanırım yapmaktan daha çok yoruyor. Bunun yeni yeni farkına varıyorum. Çünkü geçmişte özellikle şeylere başlarken hep diyordum ki tam şu gün, bugün, şu gün. Şimdi artık başlayabiliyorum ama öncesinde sanırım bir gün bile düşünsem kendimi o bir günde mahvediyorum. Yani gerçekten hani deyim yerindeyse kendimi mahvediyorum. Bunu nasıl düzelteceğimi inanın hiç bilmiyorum. Bu arada C vitamini serumunu sürdüm. Bunu nasıl yapacağımı hiç bilmiyorum. Ya da bunu nasıl düzeltebilirim onu da bilmiyorum. Düzeltmek için çaba gösteriyorum çünkü bununla ilgili araştırıyorum, okuyorum. Düşünmek sandığımız kadar da iyi bir şey değil ama bunun farkındayım. Yani evet, sorgulamak güzel ama düşünmek sandığımız kadar da iyi bir şey değil. Çünkü bazen eğer hani karşınızdakiler, muhatap olduklarınız iş hayatınızda da geçerli, normal hayat rutininde de, arkadaşlıklarınızda da karşı taraf düşünmüyorsa, sizin verdiğiniz kadar vermiyorsa, ilgi, sevgi, alaka, zaman, maddiyat da olabilir bu. Vermiyorsa olmuyor. Bu sadece normal ilişkiler için, arkadaşlık ilişkileri, normal insan ilişkileri, her şey için geçerli. Süreç gerçekten nereye gidiyor bilmiyorum. Eski videolarımı izledim yakın zamanda. Bunu sık sık yapıyorum. Hani genelde insanlar kendi videolarını çok izlemez ama ben sürekli izliyorum. Geçmişe gidiyorum. İlk videolarımı mesela 2019'da çekmişim. Onların hepsini <laughs> kaldırmıştım. O videolardaki kendimi görüyorum. Gelişimimi görüyorum her anlamda. Çünkü gerçekten şu an beni ortaokuldan tanıyan, liseden tanıyan insanların hiç beni tanımadığı bir yerdeyim. Bunun bilincindeyim en azından. Kendimi gözlemlediğimde bunu görebiliyorum. Bilmiyorum, süreç birazcık zor, zor geçiyor ama <laughs> neşemi kaybetmedim hala her anlamda. Okuldan biraz bahsedeyim eğer merak ediyorsanız. Okul gerçekten benim için şu son Bir ayda gerçekten çok zorlu geçti. Bilgisayarım sürekli hata verdi, error veriyor, kapanıyor, bir daha açılıyor. Hala devam ediyor bilgisayarım bu durumu. Fiyatlar çok arttı. Bir bilgisayar almak istesem alabilir miyim bilmiyorum. Kendim bunu çalışsam, almaya çalışsam biliyorum yani 3 ay boyunca da çalışsam, hani stajımı yapmadım. Gittim sadece full çalıştım. Asgari ücretle çalışsam bilgisayarı yine alamıyorum. Bilgisayar şu an çünkü 30 bin liralara yaklaştı ve onu alırsam biliyorum yani daha iyisine aslında ihtiyacım var. Hani bir tık üstü beni aşacak. Bir şeyler yapmak istiyorum. Bir yerlere gidip gezmek, görmek, yeni şeylere hani aşina olmak istiyorum ama biliyorum onları yaptığım her an bir şeylerden kısmam gerekecek. Kısıyorum. Hani kısmıyor da değilim. Ama sanırım süreçte herkes böyle bu şekilde ilerliyor. Nasıl düzeltebilirim bilmiyorum. Okul açıkken farklı farklı ek işler yapıyorum. İşte çalışıyorum bir şekilde. Online mimarlıkla ilgili bir şeyler yapıyorum. Bunlar beni geliştiriyor, hissediyorum. İyileştiriyor. Bunu da hissediyorum. Ama ekonominin çok hızlı bir şekilde paranın değer kaybettiği kadar iyileşme o kadar hızlı olmuyor. Evet, şimdilik bu şekilde. Videoyu niye açtım? Direkt oraya gelelim. Çok fazla konuştum çünkü biliyorum. Şöyle söyleyeyim. Ben çok uzun zamandır video çekmiyorum ve her seferinde ta en başında videonun anlattığım gibi harekete geçme kısmında birazcık pasif kalıyorum sanırım. Yapmak istediğim çok fazla şey var ama o düşünme evresi, yani harekete geçmem, yapmam gereken zaman dilimi o kadar uzun sürüyor ki yaptığım şeyin artık gözümde sanırım bir kıymeti mi kalmıyor, ne yap bilmiyorum. Video çekmiyorum uzun zamandır. Çektiğim videoları atmıyorum, atmaya değer görmüyorum. Onu da bilmiyorum. Eskiden bu kadar umursamazdım ama insanlar ne der, ne yapar, hani çalışırım ederim, bir yerde biri beni görür eder. Bu düşünceye çok fazla girmeye başladım. Bunu bırakmam gerekiyor sanırım. Çünkü ben sanırım Bahar'ın eski halini, yani insanların bu kadar umursamayan halini çok seviyorum. Yani gerçekten umursamama durumu beni çok mutlu ediyor. Çünkü birilerinin düşüncelerine göre hayatı yaşamaya başladım. Yani son 4-5 ayda. Başkalarının beni sever mi, eder mi, ne yapar, şunu yapar mı, bunu yapar mı düşünceleriyle yaşadığım her an benim hayatım değilmiş gibi geliyor. Yaşadığım, içinde bulunduğum hani bir şey gibi düşün. Böyle bir oyun oynuyorsunuz. Oyunda bir ana karakter var. Ve normal şartlarda mesela bir arkadaşınız o ana karakteri yönettiğinde o çıkan ortaya oyunla, tasarım şeyiyle siz oynadığınızda aynı olmuyor ve ben sanki benim hayatımda aynı şey işliyormuş gibi hissediyorum son birkaç zamandır. Yapmak istediğim çok fazla şey var. Olmak istediğim noktada mıyım? Bunları çok sorguluyorum falan. Kısacası açtım videoyu. Yani ne kadarını dinlersiniz, ne kadarı sizi ilgilendirir, ne kadarı Bir karşılık bulur bilmiyorum ama düşünceler sanırım paylaştıkça güzel. Ben sizin bana verdiğiniz geri dönüşlerle bir nebze bir şeyler öğrenebilirim. O yüzden lütfen bu konuştuğum, yazdığım, söylediğim her şeyle ilgili aşağıya en ufak bir şekilde bir yorum, bir belirti de bırakabilirsiniz. Bilmiyorum, süreçte gerçekten düşündüm ve dedim ki artık hiçbir şey olmasa da video çek. Yani video çek çünkü ne olabilir ki ve bunu yapıyordun ve bu sana gerçekten çok iyi geliyordu. Ve hani süreçte etrafındaki herkes de bunu söyler yani. Video çektiğim zaman dilimleri gerçekten bana çok iyi geliyor. Her ne kadar dışarıdan bakıldığında küçük bir kanal, işte az aboneli ya da işte video olarak da az içerikli falan olduğunu düşünsem de bunları yaptığım süre zarfında çok eğlendiğimi, çok mutlu olduğumu hatırlıyorum, hissediyorum, çok konuşuyorum. Bugün normal şartlarda şu anda hayatımda olan bir yenilikten bahsedeyim. Spora gidiyorum. Eğer Instagram'dan beni takip etmiyorsanız hemen takip edin. Çünkü genel olarak anlık bütün hayatıma dair her şeyi Instagram'dan daha hızlı bir şekilde paylaşıyorum. Şuradan bir yerden çıkacak hesabımdan beni takip edebilirsiniz. Oradan daha anlık bilgilere ulaşırsınız diye düşünüyorum. Daha anlık bilgilere ulaşırsınız. Instagram'dan da paylaştığım gibi spora başladım. Spora başladım dediğimde birkaç günlük bir şey. Vücudumu alıştırmak istiyorum. Bu hantal, sürekli yatan, bahardan <laughs> hareketli insana geri dönme hali. Hala hareketliyim, hala şeyim ama bedenen o hareketliliğimi tam yansıtamıyorum gibi. Öyle bir 5-10 günlüğüne spora gitmeye karar verdim. Hatta tam olarak 10 gün. Yapabilir miyim diye bilmediğim için şu an 5 gün oldu. O yüzden de <laughs> 5 gün deyip bugün gitmezsem ona göre bahanem olur. 5 gün demiştim. <laughs> 5 günlüğüne başladım yani şu an 5 gün bitirdim. Geriye 5 günüm kaldı. Bugün dahil 5 gün. Spora gidiyorum. Onun dışında projelerimi yetiştirmeye çalışıyordum. Hayatımın en zorlu proje zamanını geçirdim diyebilirim. Bakın 3 yıldır mimarlık öğrencisiyim. Daha büyük, daha zor zamanları da geçeceğiz büyük ihtimalle. Ama bilgisayarımdan dolayı çok zorlandığımı hissettim. Hani böyle ara ara oturup ağlıyordum. Gerçekten hani şaka değil. O da arkadaşım sağ olsun, beraber bu mental <laughs> yollardan çok zorlu bir şekilde geçtik. Sık sık oturup ağlıyorum. Hani böyle şaka gibi gelecek ama öyle değil. Oturuyorum ve ağlıyorum. Hani bir sebebi var mı diye bir sorun yok. Etrafındakilere de sorsanız bir sebebi yok ama ben bunu kaldıramıyormuşum hissiyatı. Ben bunu yapamıyorum. Galiba yapamayacağım hissiyatı insanı çok zorluyor. Ve hani buradan mimarlık okumayı düşünenler varsa arkadaşlar daha çok düşünün. Daha çok düşünün çünkü gerçekten emin olmak gerekiyor. Ben çok zorlandığımı, çok böyle daraldığımı, çok fazla hani mesela şu hareketimden bile <laughs> anlıyorsunuzdur. Çok fazla hissettim. Çünkü bilmiyorum, hani etrafınızda mimarlık okuyanlar bilir, beni anlayacaklardır. Hepinizin etrafında arkadaşları var farklı bölümlerden ya da ev arkadaşınız ya da işte yurttan, oradan buradan. Asla onların okuduğuyla üniversiteleriniz aynı bile olsa, aynı şartlarda olsa, aile anlamında da her anlamda da böyle yapınca ağlayacakmışım gibi. Ay, <laughs> Aynı olmuyor. O insanlar hep gezebiliyor bir şekilde, hani bir imkan, bir şey, bir çalışma. Bakın çalışmak bile o an insanın çok iyi gelen bir şey aslında, her ne kadar bunun bilincinde olursanız. Bunu yapamıyor olmak insanı çok yıpratıyor, pasif hissettiriyor ve hani şu anda günümüzde insanlar zaten yeterince pasifleşti her anlamda. Hareket, iş, kabiliyet birçok anlamda. Bunların üstüne kendinizi böyle zorlama durumu ekstra insana zor geliyor.